Herkese selam dostlar. Gene bir perşembe akşamı şarkılar drop edildi. Çok güzel parçalar var. Ee, Ati bunların şu an başını çekiyor. Yani en fazla stream sayısı olan insandan başlıyoruz. Bize doğal olarak yapacak bir şey yok. Çok sabırsızım. Uzun süredir sessizdi, tatildeydi. Vloglarda falan filan görüyorduk. Takıldılar bayağı bir. Bakalım Ati paslanmış mı? Bir iki saniye önden başlamış. Hadi bakalım. Klip yok. Belki bu akşam çıkabilir ama. Bugün cuma çünkü. Altyazı var mı? Yok.
Rakamlar artar, çevrem hala aynı. Tripte değilim, orijinaldir tavrım.
Of.
Parladım yüzükte pırlanta.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu adamın sesi gerçekten ya vokal vokali çok hoşuma gidiyor benim. Yani bilmiyorum siz de aynı fikri düşünüyor musunuz ama şu adam şu kulaklıklardan girdiği an böyle bir tüyler diken seni böyle bambaşka bir yere götürüyor. Yetenek, çok yetenekli. Gerçekten kendisini P M C, P M C zamanında keşfetmiş. Hatta iki dört iki parçasıyla keşfetmiş biri olarak yani kişisel gelişimine, yani şarkılar olarak tanıklık etmiş bir insanım. Bazı insanlara sürekli tekrar ediyormuş gibi gelebilir e, vokal kullanımı ve flow tarzı açısından ama bir şans verilmesi lazım yani. Gerçekten böyle koca bir albümü bir otobüs yolculuğunda kulaklıkta dinleyip ulan bu adam neymiş be dediğim günler var yani. O yüzden yeri ayrıdır abi. Yeri ayrıdır.
Rakamlar artar, çevrem hala aynı. Tripte değilim, orijinaldir tavrım. Parladım yüzükte pırlanta gibi, gülerken gözler hala baygın. Para değil güven tek sancımız, paramparça kalpler ne sandınız? On motor sanki Power Rangers, hala genciz, dört yanımda angels. Nefeste duman, herkese gülümse.
Of.
Çıktım kuyudan öldü deseniz de. Artık her gün başka parti, Don Locada patlar Bacardi. Kulüpte flashlar patlar ama dans et. Ünlü mankenlerle var sunset. Olmaz ortamlar yalansız gördüm. Para varsa sen kralsın. Sildim şeytanları rehberinden, eski heyecanları eksenimden.
Abi çok iyi ya.
Tanımadığım insanlarla FaceTime selam çak, öptüm gözlerinden. Düşmanlar çoktan arazi, ben de mezara bıraktım karanfil. Her sokakta peşimde paparazzi, gelme boşa bende yok magazin.
Yaz benim için şimdi başladı. Bu saatten sonra on beş Ağustos mu Temmuz mu? Başladı. Bu saatten sonra başladı bende.
Sıfırdan zirveye geldim son gaz. After party gökdelenler penthouse. Çevrem orijinale gangstas. Oldum bütün mahalleme ilham. Kadeh full hep hayat rulet tek şans. Sildim attım geçmiş enkaz.
Abi uçuyorum şu an. Sound ne? Bu sound ne? Efecan inanılmazsın.
Eskiden hep karanlıktı, sancılar vardı dünümden. Arındım artık, kanatlandım, süzüldüm bak gökyüzünden. Anladım ki sen yalansın, yaşarsın her gün farklı yalanla. Büyülendi artık hayatım, hayat şampanya var masamda.
Vur.
Ateşle dumanı harla parla, tek gerçek ayrı anla. Değişir herkes zamanla, patlar olaylar tek yalanla.
Savaştım herkesle ben tek başıma.
Abi çok iyi. İnanılmaz iyi. İnanılmaz. Bak size abartmıyorum. Son iki buçuk üç aydır çıkmış olan en iyi parça bence. Her şey var şarkıda. Her şey. Yani Club Banger var, Emotional var, işte Deep House esintileri var. Mükemmel ya. Karışık var mı abi? Yükle olmuş biraz. İnanılmaz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten gerçekten bayıldım ya. Söylenecek söz yok. Bu şarkı arkadaşlar benim muhtemelen bir on sekiz on dokuz gün full loop'umda dönecek bir parça. Yani ellerine, ağızlarına, emeği geçen herkesin ayağına, şeyine sağlık yani. Mükemmel olmuş. Mükemmel mükemmel olmuş. Aşırı beğendim.